Masterchef Türkiye'de yedek kadrodan ana kadroya giren isim belli oldu.
Detaylar birazdan videomuzda. Arkadaşlar, Masterchef ile ilgili içeriklerin devamı için kanala abone olarak ve bildirim zilini açarak bize destek olabilirsiniz.
Bildiğiniz gibi Masterchef ana kadrosundan elenen isimlerin yerine yedek yarışmacılar geliyor. Ancak sezon başından beri bir ilk oldu ve tek tur üzerinden oyun oynandı. Şefler yarışmacılardan tek yemek istedi. Bu yemekte hepimizin yakından bildiği bir İtalyan lezzeti olan tortellini'ydi. Daha önce Adel ve Hayriye bu makarnayı çok güzel yapmıştı. Herkes bu ikiliden iyi sonuç bekliyordu. Ayrıca Bera ve Erim'in çalışması da gerçekten umut vericiydi. Makarnadaki incelik, pişme derecesi, dolgu gibi unsurlara bakılan bu turda rakiplerine göre daha iyi tortellini çıkaran ve yedek kadrodan ana kadroya çıkan isim. Peki sizce yedek kadrodan ana kadroya hangi yarışmacılar çıkmalı? Görüşlerinizi bizimle paylaşmayı ve yorumlarınızı videonun altına bırakmayı unutmayın.
Masterchef ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.